Müslümanların birbirleri üzerindeki hakları İslâm dini açısından büyük bir öneme sahiptir. Resûlullah Efendimiz sallallâhü aleyhi ve sellem'in hadis-i şerifinde belirttiği üzere bu haklar arasında selamlaşmak, hasta ziyareti, cenazeye katılım, davetlere icabet ve aksıran kişiye dua etmek yer almaktadır. Ancak bu hakların yerine getirilmesinde bazı şartlara dikkat edilmelidir. Özellikle davetlere icabet konusunda davetin mahiyeti önem arz eder. Eğer davette dinen sakıncalı unsurlar varsa bu tür davetlere katılmamak uygun olur. Örneğin şüpheli yiyeceklerin ikram edilmesi, ipek örtülerin kullanılması, çalgı aletlerinin çalınması, içki içilmesi veya bidat sahibi kimseler tarafından gösteriş amacıyla yapılan davetler gibi durumlar icabet edilmemesi gereken örnekler arasında yer alır. Bu hususlar İslami kaynaklarda açıkça belirtilmiştir. Hasta ziyareti de önemli bir sünnettir. Eğer hasta kişinin bakımıyla ilgilenecek kimse bulunmuyorsa bu ziyaret vacip haline gelir. Aynı şekilde cenaze namazına katılmak ve cenazeyi takip etmek de Müslümanların birbirine karşı sorumlulukları arasındadır. Son olarak cuma namazı, 5 vakit namaz ve bayram namazlarında cemaate katılım, İslâm dininin zaruri emirleri arasında yer alır. Bu ibadetlerin ardından kalan zamanın ise tefekkür ve zikrullah ile değerlendirilmesi tavsiye edilmektedir. Bu şekilde Müslümanlar hem birbirlerine karşı olan haklarını yerine getirmiş hem de Allah'a karşı kulluk vazifelerini ifa etmiş olurlar.